İlk toprak deneyimimi yapacağım ama vazgeçtim, yapmayacağım. Burada su varsa aşağılarda da su vardır ya. Çamur varsa burada. İleride de çamur vardır. Bir gidip gelmek istiyorum ama. Neyse, daha uygun bir yer bulursam oraya gireyim ya. Aa, sen ciddi misin ya? Ben motoru yolunda sürmüyormuşum. Şu an asfaltta niye o kadar sert gidiyor bu motor? Burada yağ gibi gidiyor. Şu an çok iyi gidiyor. Maşallah. Gerçi çok aşırı bozuk değil ama verdiği tepkime çok güzel. Aşırı toza da girmek istemiyorum. Ama böyle kesik küsük çukurların üzerinden geçerken şey, hani üzerinden atlıyor yani, hızlı gidiyorum diye mi bilmiyorum da hissetmiyorum bile üstünden geçti. Hani dalacak çıkacak sanıyorum ama dümdüz gidiyor. Atladı harbiden üstünden. <laughs> Gazı açınca atladı ön teker üstünden. Güzeldi, ilk izlenim çok iyi. İlk izlenim çok iyi. Hatta şimdi şey yapacağım, döneceğim bir daha. Yavaş oğlum. Oho. Biraz tepkimelerine alışmaya çalışıyorum. Gaza gelip çok hızlı girmek istemiyorum. Aa, uçan halı gibi gidiyor üstünde.
Yavrum benim. Arkaya atıyor. <laughs> Asfaltta basasım gelmiyor, burada basasım geliyor. Bilmiyorum nasıl videoda görünüyor ama yol engebeli yani. Arada da bayağı kesik çukurlar var. Bana mısın demiyor yani. Lastikler güzel ya. Asfaltta da çok iyi. Meczeleri aratmıyor yani. Çamurlu şeyde ne yapar bilmiyorum ama şimdi biraz orada <laughs> piştik. Artık giresim geldi buraya. Oh yavrum ne yapıyorsun sen, sakin. Arka geziyor. Dur Adem, gaza gelme. Burası biraz yokuş. Çamurlu mamurludur, geri çıkmak zorunda kalırım. Güzel görünüyor, devam. Biraz ayakta yapalım sporu. Oo, ben diyordum bununla yaylaları rahat gezebilir miyim de. Ya bir çamur bataklık gibi bir şey söz konusu olmadıkça ben rahat gezerim ya. Yani şöyle söyleyeyim, Hero'da ayağımı daha fazla yere koyma ihtiyacı duyuyordum. Yani dengem daha çabuk bozuluyordu. Şimdi Hero'yla kıyaslanmaz ama hani ben şimdi Hero'dan geçtiğim için onuna, ona göre konuşuyorum. Ya bu daha böyle bir dengeli gidiyorum. Sanki ne bileyim, kaygana daha gelmedik ama. Aha Adem, öyle kaygan bir şeye denk gelirsek, hani çamurlu bir yola, o zaman asıl puanımızı vermemiz lazım. Şu an çok rahat.
Ay, iki teker birden yerden kesilip atlıyor öne doğru. Abi değişik bir hissiyat ya. Hani tamam bu işi seviyoruz, bu sporu da böyle güçlü motorla yapmanın da keyfi çok daha bir başka. O egzozun verdiği ses, öne bir atılma, yırtıyor ortalığı. Hero'da veriyorduk gazı, tamam o da hızlanıyor. Kendince buralara yetecek hızlara çıkıyor ama böyle tatlı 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 hızlanıyor. Bu sapanda taşı gerersin gerersin bırakırsın gibi birden atlıyor öne. Çok güzelsin be. Bayağı kötü yoldayım şu an. Ayağa kalkarsam çok daha rahat oluyor. <laughs> Gazı açınca üstünde duramıyorum. Motor altımdan gidiyor. Bir de tırmanalım bakalım. Sol bacağıma bir ısı geldi ama motordan mı geliyor? Galiba motordan geliyor. Aa, aşırı derecede bozuk. Aslanım ne yapıyorsun? Yavaş. <laughs> Of. Jokey gibi durmaya çalışıyorum oturmadan. Ben üçe atmışım ya.
Gerçekten çok güzel. Oy bacağım, dizim kıtladın. Beklediğimden çok iyi. Ah. Yani çok iyi derken motorun kendi özelliği gibiymiş gibi değil. Hani yüksek beygirdeki bir motorla araziye çıkmak çok iyi yani. Anlatmak istediğim. Tabii Tenere'nin de payı var bunda ama. Ay. O iş tamam ya. Ya aklımda hep bir şey vardı. Soru işaretleri. Diyordum ki çıkacağım şu karşı dağlarda gördüğünüz yaylalara, rahat edebileceğim mi ben bununla diyordum ama denge olayı çok iyi ya. Hani ayaklarımı yere neredeyse hiç koymuyormuşum gibi bir şey. Ben anlamıyorum ya da gözümde çok mu büyüttüm, çok mu korkuttum ama yani burası düzgün de şu aşağılar bayağı bir bozuktu. Orada çok rahat ilerledim. Hani hiç böyle tereddüt etmedim yani giderken. Daha da açasım, daha da açasım geliyor gazı. Sanki hızlandıkça daha rahat gidiyor. Hız istiyor arazide. Ama işte şu an korunaklı olmadığı için çok riske de giremiyorum. Birazcık ee, sakin süreyim de şu etrafını koruna, korumalarını bir bağlayayım bir güzel. Ondan sonra deneriz. Güzelsin be. Maşallah. on üzerinden puan vermiyorum, daha acemiyim. Senle bir acemiliğimiz var hala. Bu acemiliğimizi atana kadar puan vermiyorum. Rodajım bitecek. Rodajdan sonra vereceğim senin puanını. Anladın mı Boncuk? Senin ismini de Boncuk koydum. Hadi bakalım.